Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Artık 8 olduğunuz LGS sınavlarınız var. İyi çalışın, tamam mı? Tamam. İlk ders Stars'taki karakterler. Söyle bakalım oyunda en son eklenen karakterin adı nedir? Ayıp ettiniz öğretmenim, tabii ki de. Aferin, dersine çalışmışsın. Söyle bakalım oyundaki en son kromatik karakter hangisidir? Ben Wikipedia'dan bakmıştım, tabii ki Kit. Yanlış cevap, doğru cevap. Ama nasıl? İnternette gördüğün şeylere inanma, tamam mı? Tamam. Oyundaki en çok canlı karakter hangisidir? Benim babam. Nasıl yani? Benim babam yani Frank. Hiye tamam. Zil çaldı çocuklar, haydi dışarıya. Hey baksana. Ne oldu? Ha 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 ha. Öğretmene söyleyince siz görürsünüz. Aynen ha ha ha. Ne oluyor çocuklar? Öğretmenim ve Kit üzerime su tabancasıyla üzerime su attı. Bu doğru mu? Hayır öğretmenim. Az önce elinizde su tabancası gördüm. Öyle bir şey yok, sadece resim. Aynen resim mesim değil, gayet gerçek. Öğretmenim çok pişmanız, sakın müdüre göndermeyin. Bu seferlik göndermiyorum ama bir daha yapmayın. Aklınıza devşirin, tamam mı? Tamam öğretmenim. Zil çaldı çocuklar, haydi içeriye.